Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Telefon çantası öreceğiz arkadaşlar. Ee, son dönemlerde çok fazlasıyla moda olan bu telefon çantalarını kendiniz kullanmak için örebilirsiniz, örüp satabilirsiniz. Ee, yüklü meblağlar ödemek yerine e, küçük sadece ip ücretleriyle, küçük maliyetlerle rahatlıkla örebileceğiniz çok da şık duran çantalar. Şimdi ben bu çantayı yapıyorken kullandığım ipleri şöyle göstereyim size. İstediğiniz her türlü ipi kullanabilirsiniz tabii ki. Ben mesela örneği çıkarıyorken daha önce balık sırtı örneğimizin ismi. Ben bu örnekten rafya iple ve kağıt iple portföy çanta yapmıştım. Hatta yapımı, e, portföy çantamın yapımı da kanalımda videosu var. E, o zaman düz bir parça örmüştüm. Daha sonra kenarlarından dikmiştim. Şimdi bu sefer döne döne ördüm. Bakın burası bitiş noktası. Bittiği ve başladığı yer. Burası diğer dönüş kısmı. Döne döne ördüm. Size bütün püf noktalarıyla anlatacağım. Kartopunun bir ipi mesela şu kullandığım ip. Benim daha önce babet yapımlarında, patik yapımlarında sıklıkla kullandığım bir ip. Kanalıma abone olanlar, beni yakından takip edenler bilirler. Daha önce bu iple birçok patik tarifi de vermiştim. Ee, benim çok sevdiğim iplerden biri açıkçası bu. Ee, çantaya da çok yakıştı. Çok da güzel durdu. Penye ip gibi şöyle baktığınızda penye ip e, şeklinde ama ince bir ip, yani öyle çok da kalın bir ip değil. Ee, bu çantayı eğer kağıt iple örecekseniz ipinizi iki kat yapmanız gerekiyor. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi çok hoşuma giden bir iple çalışacağım. Bakın çok kalın bir ip. Bu ipin, e, bu ipin ve bu ipin her iki ipin de markalarını Instagram sayfamda e, ben yaptığım bütün ürünlerin resimlerini paylaştığımda malzemeleri nerelerden aldım, hangi ipi kullandım marka olarak da orada etiketliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu gayet kalın bir ip. Nasıl duracağını bilmiyorum açıkçası bu iple. Deneyeceğim. İlk defa kullanacağım bu ipi. Sürekli alışveriş yaptığım bir tuhafiyede böyle sepette indirimde gördüm ben bu ipi. Daha önce Instagram sayfasında çok fazla görüyordum ama deneme şansım olmamıştı. Alıp bir deneyeyim dedim açıkçası. Bu rengi de çok hoşuma gitti. Şimdi bu iple öreceğim. Ee, zincir çekerek başlayacağız. İstediğiniz bütün iplerle örebilirsiniz. Kalınlığının hiçbir önemi yok. Sadece şu önemli. Bu modelin güzel durmasını istiyorsanız orta kalınlıkta bir ip olacak. Yani ipiniz eğer baktınız ki ince, mesela koton iple örüyorsunuz diyelim. İnce bir ip, o zaman onu iki kat yapın. Ya da kağıt bir ip, o zaman onu iki kat yapın. Orta kalınlıkta olursa çok daha güzel duruyor model. Kendini çok daha belli ediyor. Şimdi benim kullandığım bu ip de mesela ben üç buçuk milimlik tığ ile ördüm ama bu çok kalın bir ip olduğu için bunu altı numaralı tığla kullanacağım.
İşaretlemek için şöyle iki tane işaret yerlerini belli etmek için iki tane çengelli iğne kullanacağım. Şöyle bir de kapağı için çıt çıt kullanacağım. Bütün çantalarıma genellikle çıt çıt takıyorum eğer fermuarlı değilse. Şu kenarlarından dikme imkanı olduğu için çok kolay ve rahat oluyor. Çantamız bu kadar değil. Bu benim gövdesi ve daha bitmedi. Bunun kapak kısmı olacak, sonra askı kısmı olacak. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen yapımına başlayalım. İlk önce dediğim gibi zincir çekerek başlayacağız ama zincir çekiyorken şunu dikkate alacağız. Çantamızın ebatı önemli. Yani bu modelde işte zincir sayısının herhangi bir önemi yok. Sadece çantanızın eni ne kadarsa ona göre zincir çekeceksiniz. Mesela ben bunu da ölçüp ona göre zincir çekmiştim. Şimdi hemen zincir çekerek başlayalım dediğim gibi. Benim çantamın ebatı bu kadar olduğu için tekrar e, telefonumun ebatı bu kadar olduğu için tekrar telefonun üstüne koymadan bu çantanın üstüne koyarak ölçüyorum. Telefonunuzun üstüne koyarak ölçün. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi hemen telefonumu aldım. Yine ölçerek size de göstereyim. Bakın bu şekilde ölçüyorum. Benim bu ipimde on tane zincir yeterli oldu ama diğerinde on altı tane çekmiştim mesela. Şunda on altı taneydi. Bunda on tane yeterli oluyor. Şöyle on tane gayet ideal. Bir tane de fazladan çekeyim ki ilk zinciri örmeyeceğim çünkü ikinciye batacağım ya, o yüzden bir tane fazladan çekiyorum. O yüzden siz de benim gibi ölçün. Bir tane de fazladan zincir atın üstüne. Şimdi sık iğne yaparak başlayacağım. İlk zincirimi örmüyorum. İkinci zincirime batıyorum. Bu ikinci zincire iki kere sık iğne yapacağım. Evet, bir, iki. Daha sonrakilere birer tane batacağım. Sondaki tek zincirime kadar, bu sondaki zincire üç tane batıp döneceğim. Evet, son zincirime geldim. Bunun içine üç tane yapacağım sık iğneyi.
üç tane yaptım. Şimdi yine birer tane batarak örmeye devam ediyorum. İpimi aşağıya alayım. Evet, son noktama batıyorum. Burası benim iki tane sık iğne yapıp başladığım yer. Burayı bir tane de şimdi sonda battığımda ne oluyor? üç burada, üç burada dönüşler eşitlenmiş oluyor. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine tığımı batırıyorum. İlmek alıp çıkarıyorum. Çıkardığım bu ilmeği tığdaki ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yaptım. Sıramı bu şekilde kapatıyorum. Şimdi geldik modeli kurmaya. Model iki sıradan oluşuyor. Biz şimdi ilk sırasını yapacağız. Bu sık iğne sırası küçük bir tabandı. Üzerine modeli kuracağız. Modelimizin ilk sırasını bir zincir çekerek başlayacağız. Önce bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra hemen dibindeki sık iğneye batıp ilmek çıkarıyoruz. Ve bu iki ilmeği tığımızdan çıkarıyoruz. Şimdi hemen buraya işaretleyicimizi takıyoruz ki başladığımız yeri karıştırmayalım. Şimdi şu yaptığımız ilmeğin içine ilk önce tığımızı geçiriyoruz. Daha sonra alttaki sık iğneye batıp ilmek çıkarıyoruz. üç tane ilmeğimiz oldu. Bu üç ilmeğimizi tek seferde tığdan çıkarıyoruz. Bir daha yapalım. En son ilmek, en son ilmeğin içine tığı geçiriyoruz. Hemen yanındaki sık iğneye batıp ilmek çıkarıyoruz ve üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Hep aynı işlemi yapıp bu sırayı bitireceğiz. Sondaki ilmek, Alttaki sık iğne, sık iğneden ilmek çıkardım. üç ilmeği tek seferde topladım. Bakın hepsine aynı işlem yapıyorum. Şu an dönüşe geldim. Hiçbir fark yok. Aynı şeyi örüp sırayı bitireceğim. Evet, şimdi sıranın sonundaki son noktaya geldim. Orayı da örüyorum. Ve kapanışı göstereceğim. Yani bitirmeyi göstereceğim size. En son yaptığım ilmeğin içine batıyorum. Daha sonra işaret koyduğum yerdeki yere batacağım ama buradaki iğneyi bir çıkaralım. Ve bunu hemen bir arkaya takalım. Şimdilik orada dursun. Battım iğnenin olduğu yere. Oradan ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bu iki ilmeğin içinden geçirdim. Kapanışı bu şekilde yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi ikinci sıraya çıkabilirim. Hemen en son yaptığım bu bir zincirde önceki çekmeden göstereyim ki karışmasın kafam. Evet. Hemen bu dibe de iğnemi takıyorum. Diğer işaretimi buraya belir-, belirliyorum.
Buraya da iğnemi taktım. Evet, şimdi zincirimi çekeyim. Şimdi ilk sıram bitti. İkinci sıramı öreceğim. İp taş gibi. Şimdi ikinci sıramızı direkt üste dönerek yapmayacağız. İçten öreceğiz. Yani bu şekilde dönerek devam etmeyeceğim. Çantanın içi bana bakacak şekilde çeviriyorum örgümü. Bakın normalde böyle gitmem gerekiyor ama böyle yapıyorum. Buraya örmüyorum, buraya öreceğim. Şimdi buradaki iğnemi çıkarayım hemen. Evet. İlk sık iğneme batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İki ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Her zaman bu şekilde başlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlk sık iğnemize batıp ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeği tek seferde tığdan geçiyoruz. Bütün birinci ve ikinci sıralarda başlangıç bu. Şimdi devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Ben bunu yanlış yaptım. Tersten batmam gerekiyor. Çünkü tersten örüyorum. Yani buradan değil, benim yaptığım hatayı yapmayın. Arkadan batıyorum. Tığımı arkadan batırarak ve batıyorken de bakın şunu da göstereyim size. Direkt buradan, normalde bakın sık iğnenin dibi bu. Ama buradan çıkarmıyoruz tığımızı. En alttan. Şuradan çıkması gerekiyor tığımızın. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa modeliniz olmaz. Hemen buradan şimdi şöyle ilmeğimi çıkardım. İki ilmeğimi tek seferde topladım. Dediğim gibi her zaman bu şekilde başlıyoruz ve şimdi örmeye devam. Son yaptığım ilmek, ilk önce onun içine, daha sonra sık iğneye ama arkadan dediğim gibi batırıyorum tığı ve bakın buradan çıkarıyorum. Hemen ip alıp ilmek çıkardım. üç ilmeğim var. üç ilmeğimi topladım. Birinci sırada yaptığımızın aynısı, tek fark bu sefer içten örüyoruz. Hemen en son yaptığım ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Yandaki yani alttaki sık iğneye batırıyorum tığımı. Bir tane ilmek alıyorum ve çıkarıyorum. Şimdi üç ilmeğim oldu. Hepsini tek seferde tığdan çıkardım. Bir kere daha yapalım. En son yaptığım ilmeğin içinden Sık iğnenin içine girip bir tane ilmek çıkardım. üç ilmeği tek seferde topladım. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Dediğim gibi model bu iki sıradan oluşuyor. Bu iki sırayı sürekli tekrar ederek istediğimiz uzunluğa gelene kadar çantamızı öreceğiz. Bu sırada da nasıl bitirdiğimi yine göstereceğim sizlere. Bir sonraki sıraya tekrar nasıl başladığımı da göstereceğim. Birkaç kere göstermiş olayım ki sonra takılmayın. Bakın, benim iğne taktığım yer çıktı. İğne taktığım yere geldim. Çıkardım. Hemen orayı da örüyorum.
Bakın modelimiz çıktı ortaya. Hemen şimdi bitirişi, kapanışı yapıyoruz. Yani nasıl yapıyoruz? Yine en son yaptığımız ilmeğimizin içine tığımızı geçiriyoruz. Arkadan olacak şekilde ilk yaptığımız, ben buraya yine takmayı unutmuşum ama siz takın mutlaka. İlk yaptığımız trabzanın içine tığımızı geçiriyoruz. İlmek alıp çıkarıyoruz. Ve çıkardığımız ilmeği şöyle tutup iyice çekelim. Çıkardığımız ilmeği iki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Hep kapanışlarda aynı şekilde kapatıyoruz. Şimdi şu en son yaptığıma iğnemi takayım. Battığım yere değil, bir sonraki yere diğer iğnemi takayım. İlmek belirleyicinizi unutmayın. Ben olmadan da görüp yapabiliyorum ama siz mutlaka ilmek belirleyici, ilk defa bu modeli yapacaksanız şu çengelli iğneleri takıp o şekilde örün ki sonra bitiş kısımlarınız, şu kısımlarda kaymalar, e, artmalar, artırmalar da olabiliyor. Olmasın, modeliniz güzel olsun. Eliniz alıştıktan sonra siz de çıkarırsınız artık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve tekrar birinci ve ikinci sırayı yapacağım. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi model ortaya çıktı. Bakın ince ipte duruşu bu şekilde, kalın ipte bu şekilde. Bunun kalınlığı bu ipten neredeyse üç tane. Şimdi tekrar birinci sırayı göstereyim size. Zincirinizi çektiniz. Birinci sıraya başlamak için iğnemizi çıkarıyoruz. Bakın artık dıştan. İkinci sırayı sadece içten ördük. Dıştan birinci sıra. İğnemi çıkardım. Hemen dibine batıp ilmek çıkardım. İki ilmeğimi tek seferde tığdan çıkardım. Daha sonra ilmeğimin son yaptığım ilmeğin içine tığımı batırıyorum. Alttaki sık iğneye batırıp ilmek çıkarıyorum. Ve üç ilmeği tek seferde topluyorum. En son yaptığım ilmeğin içine batıyorum. Alttaki sık iğneye batıp ilmek çıkarıyorum. Üçünü tek seferde topluyorum. Tek dikkat etmeniz gereken yerler bitiş kısımları ve batıyorken dikkat etmeniz gereken yer tığınızı battığında şuradan değil dipten çıkması gerekiyor. Her iki sırada da aynı. Bakın şöyle içten baktığınızda şu çizgilerin görünmemesi gerekiyor. Bunu dipten çıkacaksınız.
Ben şimdi bu sırayı bitirip size bir kere daha bitişi göstereyim. Ondan sonrasını artık istediğiniz uzunluğa kadar öreceksiniz. Kapağı birlikte yapacağız. Evet, bitişe yani iğnemi taktığım yere geldim. Şimdi iğnemi çıkarabilirim. Burayı da örüyorum aynı şekilde. Daha sonra bitişi yapıyorum. İlmeğimin içine batıyorum. Başlangıç yerime buradaki iğneyi de çıkarayım. Hemen bunu bir sonrakine alayım. Başlangıç yerine batıp, yani iğneyi çıkardığım yere batıp ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeği, ilk iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Sırayı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve buraya da iğnemi takıyorum. Şimdi ikinci sıra. İkinci sırayı içten örüyorduk. Her zaman bir zincirle başlıyoruz. Buraya taktığım iğneyi çıkarabilirim. Öreceğim çünkü. Tığımı dıştan batırıyorum. İlmek alıp çıkarıyorum. İki ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Şimdi buraya hemen iğneyi takalım ki başlangıç noktamız belli olsun. Daha sonra en son yaptığım ilmeğin içine batıyorum. Arkadan sık iğneye batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Ve üç ilmeği tek seferde topluyorum. İkinci sıramda bu şekilde daha önce gösterdiğim gibi örülüp bitecek arkadaşlar. Bundan sonrası artık çantayı örüp kapak kısmına geçmek olacak. Son olarak ikinci sıranın bitişini de size bir kere daha göstereyim. İğneyi çıkardım. Sonuncuyu ördüm. Şimdi sırayı kapatacağım. Son yaptığım ilmeği arkadan, ilk yaptığım iğnemin takılı olduğu yere batıp ilmek çıkaracağım. Şimdi iğneyi bir sonrakine aldım. Buraya arkadan batırıyorum tığımı.
İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği ilk iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve bir zincir çekip sonraki sıraya geçiyorum. Şöyle sayarsak model iki sıradan oluşuyor. Birinci sıra ve ikinci sıra olacak şekilde bitirdim. Şimdi ben bunu çantamın ebatlarına göre, boyuna göre öreceğim. Sonra kapağına devam edeceğiz. Ona bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuz çok fazla uzadı çünkü. Ama hızlıca geçmek istemedim. Sonra çünkü yapamayan arkadaşlarım olabiliyor. Bitişlerde takılanlar olabiliyor. O yüzden herkes yapabilsin istiyorum. Biraz uzattım. Yani her detayını göstermeye çalıştım. Söylediğim gibi püf noktalarına dikkat ederseniz çok rahatlıkla örebileceksiniz. Beni bu kalın ip zorladı ama şöyle orta kalınlıktaki iplerle çok hızlı da örebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, aynı isimle Instagram sayfam da var. Instagram sayfamı da takibe alabilirsiniz. Yaptığım bütün ürünlerin satışını Instagram sayfamdan yapıyorum. Ee, satın da alabilirsiniz. Eğer malzemeleri alacağınız, ulaşabileceğiniz yerler yoksa ya da bilmiyorsanız, e, size yakın yerlerde bu malzemelerden yoksa nereden aldığımı merak ederseniz dediğim gibi Instagram sayfamda resimlerini altına da etiketliyorum. E, sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.